Spor yerine hoş geldiniz. Bugün ben Beşiktaş Nike Zarç maç özetini çekeceğim. İyi seyirler dilerim.
Evet, mücadele şu anda Shuki Gottfried'in düdüğüyle başladı. Maçında galibiyet istiyoruz. Defansımızın arkasına atılan bir top. Tosic hızlı. Rakibine çarptırıyor. Atakları devam ediyor. Slovenya temsilcisinin Polic. Polic. Oynayın dedi maçın hakemi. Pozisyona çok yakın. Sosa. Hızlı çıkıyoruz. Kerim. Bek'in bindirmesi var. Cenk içeride. Solda Olcay. Bir an dengesini kaybetti. Sosa. Kaydı düştü. Kerem'in presi var. Cenk. Kaybetti topu.
İşte bu kadar. Baskı.
İşte pres, o pres sonuç getirdi. Şık Pars'tan çaldı. Kerim, Oğuzhan. İyi paslaşmalar Oğuzhan. Topu kaybediyor. Şimdi Rodolfo'dan geldi pres. Tekrar Oğuzhan, Atiba. İyi üçgen kurduk orada. Bek, Kerim, tek top Cenk çizgide. Bek, Bek. Üç kişi peşinde Bek'in, sol tarafa bıraktı Oğuz. Han da o noktadaydı. Sosa, şimdi Ersan. Oyunu açtık.
Sevgili seyirciler, bir kez daha mutlu akşamlar diliyoruz. Yaklaşık yirmi beş dakikadır meydana gelen bir teknik arıza nedeniyle hazırlık mücadelesini çok net ve berrak bir şekilde sizlere aktaramadık. Sizlerle birlikte olmadığımız dakikalarda da Beşiktaş ilk yarıyı iki sıfır üstün tamamladı. Yeni vuruşu kullanacak Beşiktaş. Tehlikeli anlarından biri olabilir kuşkusuz. Topun başında iki Beşiktaşlı var. Bakalım nasıl bir serbest vuruş organizasyonu izleyeceğiz. Kaleye doğru top ağlara gidiyor. Top ağlara gidiyor Beşiktaş. üç sıfır yakalıyor. Rakibin üstün üstüne gitti. Son çizgiye indi. Ortasını da yaptı. Savunma karşıladı. Mustafa Pektemek'in orada baskısı var. Zarç savunması. Topu uzaklaştıramadı. Bek. Bir kez daha atak şansı Beşiktaş adına. Quaresma bu kez arka tarafa doğru. İsmail'in kafası. Harika bir gol. Harika bir gol. Quaresma ortalıyor. Maç sonrası oyuncuların teknik direktörü Şenol Güneş'in açıklamalarını ekranlarınıza getireceğiz. Ve Muhammed Tapan'la birlikte de hem bu doksan dakikayı hem de bu arada bir gol şansı daha, gol geldi. beş sıfır oldu. doksanıncı dakika Beşiktaş beş sıfır yakaladı.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Mustafa Pektemek golü atan isim vurdu.
Görüşmek üzere.
Yanlış görmediysem İsmail Köybaşı'nın işte ortası kale sahasına doğru.
Kendinize iyi bakın.
Orada Zarç savunması ve kalecisinin anlaşmazlığı. Mustafa Pektemek'in golü tekrar ekranda. Beşiktaş beş sıfır yakalıyor değerli izleyiciler.